Lan yarram içeride. İsmaş abim, çoraplar nereden? Pazardan, Allah korusun nazardan. Çorabının yarısı nerede İsmoş? Konuşma lan.
Gözlerime çekinmeden öpsen de. Çünkü bal gibi bal gibi bal gibi bal gibi.
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! İdam!
Benim tek dostum aynadır. Çünkü ben ağladığım zaman o gülmez. O gülse zaten.
Abi sen kızdan niye ayrıldın ya?
Yürütemedik be kardeşim.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Çocuğuma mama alamıyorum. Bez alamıyorum.
Gel kardeşim gel. Yüreğimi paramparça ettin.
Varsa bir 7-8 bin lira ver.
Sevmediğim YouTuber'lar var. İşini beğenmediğim, içten bulmadığım.
Kim onlar mesela?
Vallahi Enes'i sevmem.
Evet arkadaşlar, bugün biyolojide en nefret ettiğim konuya geldik. Konumuz üreme. Neden nefret ediyorsunuz hocam? Sence niye nefret ediyorum kızım? Baksana orospu çocuğu arkada nasıl gülüyor? Nasıl keyfi geldi? Üreme iki çeşide ayrılır. Bir eşeyli
Kaç santim abi? Bak terbiyesiz terbiyesiz sorular sorma oğlum. Ne santim lan? He? Kilometre lan, km yazacaksın.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Benim acım bana yeter.
One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibility.
Kızım yakala onu, yakala onu. Bak şaka. Şaka yaptım, hemen yakalıyorsun, sen pitbull musun?
Treat me like a stranger and I feel so loved.
Oradan. Aferin. Aferin kızıma. Bırakma, bırakma bak tut. Bırakıyorsun fıstık. Bırakma. Bırakma, tut şunu. Tut, tut. Kızım tut. Ha, aferin. Ha, 2.30. Tamam.
Herkes Atafen'e gelsin. Küçük büyük ihtiyar. Kızlar delikanlılar. Atafen'i çok seviyorum. Çok güzel yıllarım geçti. Herkese başarılar.
Acılı Adana ister misin? Acılı Adana ister misin?
Hocam neden sözlüme 60 verdiniz? Bunu hak ettin. Neden? Kaplumbağa nenem. Nenemi karıştırma. Neden? Kaplumbağa deden. Yarın benimle birlikte okula geliyorsun. Neden? Kaplumbağa deden. Hocam yeter, sizi müdüre söyleyeceğim. Neden? Kaplumbağa deden.
Ashhadu anna la ilaha illallah. Why ashhadu anna Muhammed abduhu rasuluhu.
Allahu Akbar. Speed. Welcome. Welcome speed. Allahu Akbar. Allah! Allahu Akbar. Allahu Akbar.
So, how's that leg doing?
Great, great, never better.
Good. Why don't you try putting some weight on it?
Sure. Yes, yes. Oh, that's good. That feels good. Very strong.
Sorry, Thunder. I gotta put you down.
How's your leg, huh? How's your leg? You ready to race? Huh? Da, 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 da.
Kendi dışkımı yedim. Hatta onun dışında İsviçre'de benim şeyde otlayan, benim doktor alanımda otlayan ineklerinkini de tattım.
Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Olmam korkarım. Bensiz olmam korkarım.
Abi şuradan bir öğrenci alır mısın?
Al öğrenci.
Şuradan da bir asker.
Asker mi?
Şuradan bir LGBT canım.
Dayı LGBT ne?
Halk arasında travesti canım. Alayım.
Allah belanı vermesin.
Saklanmak için özellikle bizim evi seçtim peki.
Çünkü orada olduğumu fark etmeyecek kadar kalın kafalıydınız.
Başka kimin kafası kalın biliyor musun? Anneninki.
Fakire yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Fakirin hakkını yiyen yarrağımı yemeden ölmesin.
Ağzına sağlık abi.
Bazen deriz.
Anılara kalır mıyım bulanık sabahlara, uyanmadan bilemem ki. Anlayamazsın, kaçamazsın.